Merhaba değerli arkadaşlar, yine şifalı bir bitki videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere tanıtacağımız bitki bülbül otu, Sisymbrium officinale olarak bilimsel ismi geçmektedir. Bu bitki doğada yabani olarak yetişiyor ve tek yıllık bir bitkidir. Yaklaşık 60 santimetre kadar boylanabilir. Turpgiller familyasına aittir. Bu nedenle bazı yörelerde bu bitkiye turp otu, yabani turp, hardal, yabani hardal gibi isimlerle de anılıyor. Yaprak özellikleri derin dişli üçgenimsi şekilde, işte gördüğünüz şekilde arkadaşlar, hemen doğada tanıyabilmeniz için yaprakları bu özellikte. Yine ilkbaharda ve sonbaharda olmak üzere sarı renkli çiçekler açıyor. Hemen çiçeklerine de bakıyoruz. Bu şekliyle doğada bu bitkiyi tanıyabiliriz. Arkadaşlar bitki genel olarak şifalı özellik taşımakta, ancak içerisinde bulunan solanin maddesinden dolayı kısmen zehirlidir. Ayrıca bitki tohum oluşturduktan sonra hemen tohum kapsüllerine bakalım. Arkadaşlar bunlar tipik turpgiller familyasına ait meyveler. İşte bu meyveler ince uzun olanlar. Bunların içerisinde tohumlar var. Bu tohumların içerisindeki yağlar da kısmen zehirlidir. Dediğimiz gibi bitkinin içerisinde bir miktarda solanin maddesi bulunduğundan dolayı zehirlilik özelliği var. O nedenle şifalı olarak kullanırken dikkat edilmesi gerekiyor. Yine glikozitler, glikoalkaloidler ve dulkamarin denen bir madde de mevcut ki kontrollü olarak kullanıldığında şifalı etkileri sahip bu bitki. Bülbül otu daha çok kum dökücü ve idrar söktürücü olarak kullanılıyor. Evet arkadaşlar, bunun kurutulduktan sonra yapılan şifalı çayıyla kum dökücü ve idrar söktürücü özelliği mevcut. Bu yönde kullanılıyor. Ayrıca balgam söktürücü, deri hastalıkları ve yine soğuk algınlığı gibi durumlarda kullanılıyor. Kısmen de ağrı kesici özelliği mevcut. Bülbül otunun kum dökme ve yine idrar söktürme için kullanımı oldukça yaygın. Ancak dediğimiz gibi çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu sebeple yapraklar toplanırken şu şekilde tohum bağlamamış, işte hemen tohumunu, daha doğrusu meyveyi gösteriyoruz. Şu şekilde meyve bağlamadan önce değerli arkadaşlar, yapraklar taze körpeyken toplanır. Daha sonra kurutulur ve şifalı çayı yapılır. Şifalı çayı nasıl yapılır? Bir çay kaşığı, bir bardak, bir su bardağı suda yaklaşık olarak 5 dakika kaynatılır ve çayı hazırlanır. Bu çay da gün içerisinde bir defa içilir. Evet değerli arkadaşlar, doğada bulunan ve bülbül otu adıyla anılan, yine halk arasında turp otu, yabani turp, hardal gibi isimlerle de bilinen Ve bilimsel ismi Sisymbrium officinale olarak geçen bitkiyi sizlere tanıtmaya çalıştık. Şifalı özellikleri, doğadaki durumu, yaprak ve çiçek özellikleri, kullanımı ve faydaları gibi durumları sizlere anlatmaya çalıştık. Doğadaki Şifa kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar.